Selam arkadaşlar. Bugün kanalımızda ilk akıllı saat incelemesini yapacağız. PİRANHA 9920 A101'e gelmiş. 399 TL şu an güncel fiyatı akıllı saatimizin. Sürekli akıllı saat yerine kulaklık diyesim geliyor. O kadar çok kulaklık inceledim ki. Bu arada arkadaşlar ilk kez akıllı saat inceleyeceğim. Yanlışlarım olursa yorumlarda belirtin ya da şunu şunu gösterirsen daha iyi olur akıllı saat incelemelerinde diye. Ve ek olarak da kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yani beni şu an motive eden tek şey o. BİM A101'e gelen kimsenin incelemediği ürünleri incelemeye özen gösteriyorum. Sizler için de güzel oluyor. Şimdi önce kutumuza bakalım. Şu kısımda özellikleri yazıyor. Kalp ritmi ölçme, kan basıncı ve oksijen diyor. Saturasyon ölçme, uyku izleme modu, adım sayar var, 2.01 ekran, bildirim, yazı ve çağrı için, titreşim ve IP67 Live suya dayanıklılık. Arka kısmına bakalım. Siyah modeli ve beyaz modeli varmış. Ben internetten baktığımda siyah ve gümüş modeli gözüküyordu. Kutumuzda başka herhangi bir şey yok. Saatimizi açalım. Şöyle bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Bir şarj kablosu. Akıllı saatimiz. Başka herhangi bir şey yok kutunun içeriğinde. Saatin özellikleri kötü olsa bile görüntüsü için bile alınabilir. Görüntüsü çok hoşuma gitti. Kullanma kılavuzunda gözüken uygulamada çalışmıyor. FitPro adlı uygulamaya giriyorsunuz. Önce Bluetooth'tan bağlıyorsunuz, sonra FitPro adlı uygulamaya giriyorsunuz. Şimdi telefonumuz bağlandı. Öncelikle şurada farklı farklı görüntü seçenekleri var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Bu benim hoşuma gitti. Ben bunu kullanacağım. Önce uygulamayı göstereyim. Şimdi kalp atış hızını buradan takip edebiliyorsunuz. Uykuyu, EKG'yi burada. Sağlıklı alışkanlıklar kısmı var. Bu biraz takip listesi gibi. Uzaktan fotoğraf çekmeyi bir deneyelim. Şöyle sallamamız gerekiyormuş.
Bakın gördüğünüz gibi çekiyor. Hatta şöyle yapayım. Tam belli olsun. Aslında kullanım kılavuzunda sallamanız gerek diyor. Fakat bu uygulamada şu başlama kısmına tıkladığınızda yine çekiyor. O kullanım kılavuzu yazılarında bazı problemler var anlaşılan. Tamam, bakalım programda başka neler var. Spor kısmı var. Şimdi deneyip gösterebileceğim uygulamalara bir bakayım ben. Facebook'a girebiliyorsunuz. WhatsApp var. Aramalara akıllı saat üzerinden cevap veremiyorsunuz. Sadece aramaları ve mesajları görebiliyorsunuz. Şu ana ekrandayken, şu kısımdayken şöyle göstereyim. Bu kısmı çevirerek farklı şekillerde ana sayfa ekranı yapabiliyorsunuz. Araba benim hoşuma gitti. Bir kalp atış hızımıza bakalım. Şu an 80 BPM gösteriyor. Nabız 80 gösteriyor. Saturasyon oranını, kan oksijen oranını 99, kan basıncını da 104'e 79 gösteriyor. Şöyle daha doğru oldu. Benim normalde satürasyonum 97-98 çıkar. Hastanede çalıştığım için ara ara ölçme şansım oluyor. Tansiyonum 110, büyük tansiyonum 100 arası çıkar. Bu kısım doğru. Saturasyon kısmı da kısmen doğru. Yani şu an ya 97 ya 98'dir zaten. Nabız kısmı ise 90-100 veya 110 civarı çıkıyor. Eğer ki yeni sigara içtiysem biraz daha yüksek oluyor. 110 oluyor. Yani bu kısımda ortalama olarak doğru gösteriyor diyebilirim. Şu ilk taktığımda gösterdikleri yanlıştı. Yani benim satürasyonum, yani oksijen oranım, kan oksijen oranım 99 olmuyor. Eğer ki derin derin nefes almazsam. Bu kısımlar güzel. Yani doğruya yakın gösteriyor en azından. Onu söyleyebilirim. Yani herkes aynı oranları gösteriyorsa <laughs> bilmiyorum. Bakalım başka neler var. Bu kısım tansiyon ölçüyor zaten.
Takvim. Bakalım EKG ölçümü yapıyor. Bilekten EKG çok zor ya yani. Sanmıyorum doğru şekilde göstersin. EKG grafiğimi çok gördüm ama yani buradan aa evet doğru deme şansım yok. O yüzden ölçümü durduruyorum. Yani bunu karşılaştırmak için hastanede bir EKG çektirirken saati takmam lazım ki gerçekçi olsun. Şöyle ya bunu sevmedim. Şu tarz altı yapalım. Böyle de tam olarak belli olmuyor. Tarz bir cidden en güzeli. Uyku zamanı. Twitter yeni adıyla X'e girebiliyormuşuz sanırım. Hayır, sadece gelen mesajları gösteriyor. Spor kısmı. Bu kısımdan kronometre tutabiliyorsunuz. Bakalım. Saati daha çok kurcalamaya fırsatım olacak. Sizler de tabii ki her şeyi buradan öğrenemezsiniz. Yani ben tek tek her şeyi gösteremem. Göstersem bile siz kurcalarken daha doğru öğrenirsiniz. Eliniz alışır. Yani ben saati beğendim. 400 liraya şu görüntüsü için bile aslında 400 lira verilebilir. Güzel gözüküyor açıdan. Ha tabii ki birkaç gün içinde bozulur vesaire. Öyle bir şeyse 400 lira vermek de gereksiz. Ha, sadece görüntüsü için kullanırım diyorsanız olabilir. Uzun kullanım sonrası video da çekemiyorum. Zaten perşembe günü geldi, bugün cumartesi. Ha şunu da söylemek istiyorum. A101 ürünlerinde hep aynı problemi yaşıyorum. Bu ürünü bulmak için 5-6 yer gezdim. Kendi ilçemde hiçbir yerde yoktu. Merkez ilde bulabildim. O yüzden de video gecikti. Ha benden başkası zaten videosunu çekmedi bu ürünün ama şuradan bir sürü özellik var. Ayarlanan zaman dili ayarla, Siri. Şu an saat kaç? Ha telefonun Siri'sine bağlanıyor. Yani 400 lira, 399 lira başlangıç için bir akıllı saate göre güzel. Beğendim. Söylediğim gibi ilk kez akıllı saat inceleme videosu çekiyorum. Eksiklerim olmuştur. Mesela şarjının kaç saat sürdüğünü söyleyemiyorum. Hiçbir uygulamayı kullanmazsanız, yani normal saat olarak kullanırsanız bir gün sürdüğünü yazanlar olmuş. Söylediğim gibi ilk kez bir saat inceliyorum. Hoşuma gitti. Eksiklerim olabilir.
Mesela şarj konusunda net bir şey söyleyemiyorum. Çünkü ne kullanım kılavuzunda yazıyor işte hiç uygulama kullanmazsan şu kadar saat, full performansta kullanırsan şu kadar saat şarjı gider gibisinden. Bunu benim kullanıp test etmem lazım birkaç hafta. Ya onu hemen yazamam en basitinden. Bu tarz eksiklikler var. Ama 400 lira veriyoruz. Bunlar göz ardı edilebilir. Yorumlarda merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Aynı zamanda saati alanlar varsa eğer yorumlarda birkaç günlük de olsa ilk izlenimlerini yazarsa insanlar için çok güzel olur. Bilgi alırlar en azından. Ve son olarak da kanala abone olursanız güzel olur. Bu beni motive ediyor video çekme konusunda. Çünkü kimsenin çekmediği ürünlerin videolarını çekmeye çalışıyorum. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.